Necati Bey, merhaba.
Sağ olun, merhaba.
Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Programımıza hoş geldiniz.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Halı flex hijyen değil. 1-0 mağlupsun kardeşim. Atıyoruz. Çöp. Hadi kızlar gelin ya.
Profesyonel arıcı Halil Öner'le Arının Teri her çarşamba 20.30'da Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de.
Aylin Dinçer'in sunduğu Bir Adım Anadolu bu hafta Mersin'de.
Naciye gibi karın olsun, Arslanköy'e borcun olsun, hiç önemli değil.
Filmlere konu olan Kemer Deresi'nin hikayesini 2000 yıllık tarihi çeşme başında öğrendik.
Yanımda Su Kooperatifi Başkanımız var. O bize şu anda tarih olan Kemer Deresi'nin hikayesini anlatacak.
Piknik ve doğa yürüyüşlerinin de yapıldığı Başpınar Köyü'nde alabalık üreticiliğini sizler için konuştuk.
Burası yılın 12 ayı açık. Mersin'den ve yakın köyden, civarlardan insanlar buraya gelip abimizin burada yetiştirdiği o güzel balıklarından tadıyorlar. Doğru anlattım değil mi?
Evet, evet, doğru.
Bir Adım Anadolu Pazar 20.30'da Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de.
Şöyle yatayım da uyuyayım biraz şöyle. Sevgili seyirciler, ana kucağı işte burası. Çadıra geldik burada. Bir tane yaşlı teyzeyi gördüm. Zaten uykusuz da biraz şöyle uyuyayım dedim. Teyze ne yapıyorsun?
Bunlara et keşkeğin içine katılacak yavrum.
Biraz önce gördüm ben. Hem yapıyorsun hem yiyorsun.
Aa, yemedim. Kıtırdıklarını yiyorum.
Kıtırdak seviyor musun?
Ha ha yavrum. Beğenirseniz bizim güzel bir reklamımızı yaparsınız.
Kervan. Bir daha söyle, anlamadım ben.
Kervan Züccaciye.
Neredeydi?
Konacık'ta. Cami önünde.
Dükkanın ismi neydi?
Kervan Züccaciye.
Giderken sağda mı solda mı?
Giderken solda.
Gelirken?
Sağda.
Sağda. Giderken solda, gelirken Sağda.
sağda. Evet.
Neydi dükkanın ismi?
Kervan Züccaciye.
Giderken.
Tamam.
Yanlış mı söyledi? Öyle, neredeydi?
Solda. Giderken
Sağını solunu karıştırdın. Senin solun neresi?
Hı? Aha, aha bak. Ha bu. Giderken solda böyle, gelirken sağda.
Biraz önce burayı sol dedi.
Aa, aa demedim.
Sen kıkırdağı kes bence.
Kıkırdağı yedik sıra deliriyorum.
Evet sevgili seyirciler, Bodrum bize çok ciddi görüntüler verdi. Biz ilk önce Bodrumlara teşekkür ediyoruz.
Usta gazeteci Recep Cingöz'le Çiftçinin Gülen Yüzü yeni bölümüyle Cuma akşamı 20.30'da Tarım Türk TV'de. Hayvancılığın nabzı bu programda atıyor. Hayvancılık her yönüyle Tarım Türk ekranlarında işleniyor. Ziraat mühendisi zooteknist Nihal Güven'in sunumuyla hayvancılığa bakış her cuma 11 ve kaçıranlar için 20.30'da Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de.
Türkiye'nin tarım haberlerini derlediğimiz Tarım Türk Haber'den merhaba değerli izleyenler. Yeni modelle üretimin %20 arttırılması hedefleniyor. İlk teşvikler 2016'da yapılacak.
Güncel tarım haberleri Tarım Türk TV ile ekranlara geliyor. Gıda, tarım ve hayvancılıkla ilgili yaşanan gelişmeler sizlerin ekranında izleyiciyle buluşuyor. Meryem Agan'la Tarım Türk Haber her gün 19.15'te Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de. Türkiye'nin üreten, çalışan kadınları Tarım Türk TV'de yerini alıyor. Üretici Kadınlar programı yeni sezonda yeni bölümleriyle ekranlarınıza geliyor. Bu hafta Kızılcaali Köyü'nün üretici kadınlarıyla birlikteyiz. Aylin Dinçer'in sunduğu Üretici Kadınlar,
Üretici Kadınlar programından merhaba herkese. Diyarbakır'dan buralara geldin.
Evet, torfları dolduruyoruz. Ondan sonra ekiyoruz işte.
Onları da kadınlar yapıyor.
Evet, kadınlarla.
Naneleri sen mi ekiyorsun böyle?
Yok, ben ekmedim, beyim ekti.
Maydanoz, şimdi dereotu, onları biçiyoruz.
İşte fasulye ektik.
Aylin Dinçer'in sunduğu Üretici Kadınlar Salı akşamı 20.30'da Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de.
Evet değerli izleyenler, şu anda Antalya Aksu bölgesindeyiz. Şimdi bir mini gerbere serasındayız. Bugün Tekirdağ Hayrabolu'dayız. Bugün Antalya Varsak kasabasındayız. Bugün İzmir Çeşme'deyiz. Modern bağcılıkta telli terbiye sistemini ve üzüm çeşitlerini göreceğiz.
Zirai Üretim Programı yeni bölümüyle Perşembe saat 20.30'da Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk TV'de.